Ve fight. Wolfpack kanalına hoş geldiniz. İşten çıktık. Saat 7. Hava aydınlık, güzel, temiz. Biraz yol kalabalık. Bakalım nasıl gideceğiz. Aman Allah'ım. Arkada gene bir cambaz var. Zart zurt yapıyor. Geçsin şuraya. Yazık ya sana. Vallahi billahi. Ne gereksiz şeyler.
Round 1. Fight.
Bak şimdi bak nasıl hareketler yapacak biraz sonra. Yandaki.
Round 2.
Ön kaldırmalar.
Fight.
Bak bak. Sağa sola bakmalar falan. Şimdi bunu kanala koymayıp da ne yapayım ben yani bu adamı?
Round 3.
İki kişisin yani bir de. O kadar kendinden emin ki yani adam.
Neyse gitti. Kendince bir yarışlar, bir şeyler, bir hareketler yaptı. Allah'ım yarabbim gene geldi ya. Hasta mıdır nedir?
Game over.